Evet başkanım, on gün sonra gene tekrar e, söz verdiğimiz gibi e, aramızdasınız.
Evet sevgili Recep.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk sevgili Recep. Atakültür Yuvası'nda olmaktan yeniden mutluluk duyuyorum.
Hakka bağlı tam bağımsız Atatürk diyoruz değil mi?
Evet.
Yani onu söylemeden milletim
Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal diyen Türk milletinin görüşü nedir Recep? Hakka bağlı tam bağımsız görüş.
bağlı tam bağımsız, evet, evet.
Bu görüşün tabii ki bir felsefesi var ama bir de ekonomik, sosyal, kültürel e, altyapısı var.
Evet. Şimdi ben tam soracakken siz tam ekonomiden bahsettiniz.
Evet. Hı hı.
Şu an kısaca özetle e, Levent Başkanım, ekonominin durumu Türkiye'de ne durumda ve nereye gidiyor?
Hı hı.
Halkımız ve Atakültür Yuvası e, e, üyelerimiz de bunu merak ediyor.
Evet.
Detaylı, özetli bir açıklama yapar mısınız?
E, tabii ki. Şimdi tabii ki ekonomik değerler belli bir para birimiyle veya bir kriterler silsilesiyle ölçülür. Şimdi önce ekonomi demek, ekonominin enstrümanlarından bir tanesi üretim, bir tanesi de para.
Evet.
Yani bir para kullanıyorsunuz alışveriş yaparken.
Evet. Para deyince aklımıza, şimdi sözünüzü kestim.
Evet.
Altın, dolar, eurodan başka insanlarımız bir şey bilmiyor.
Evet. Bir şey bilmiyor. Evet.
Üç şey: altın, dolar, euro. Hep mesela haberlerin haricinde altyazılara dolar, altın, euro diye bakıyor.
Evet.
Şimdi bununla ilgili düşüncelerinizi de bir dile getirin lütfen.
Ee, şimdi Mart'ın on birindeyiz. on bir Mart'ta çekiliyor bu program.
Evet.
Ee, Türkiye özellikle tabii ki son beş senedir özellikle A K P, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin A K P iktidarının son beş senesinde Cumhurbaşkanlığı rejimine geçilmeden önceden de başlayan iki bin on yediden beri türbülansa girmiş vaziyette.
Evet.
Ve dünyada aslında küresel şirketlerin hegemonyasına girip sömürü düzeni haline almış bir vaziyette. Bunun Türkiye'de yansımaları oldu.
Evet.
Ama Türkiye gerekli hazırlığını yapamadı. Türk yöneticileri, başımızda olan insanlar bu hazırlığı yapamadıkları için Türkiye zor duruma girdi. Hem üretimsizlik açısından ben buna rant ekonomisi terör örgütü, RETÖ, bir de rant ekonomisi tarumar organizasyonu diyorum.
Evet.
Yani nerede bir rant varsa suyun başında olan yöneticiler milleti sömürdüler.
Evet.
Kurumları sömürdüler, işlerini boşalttılar. Türkiye'de bu hale geldi ve Kasım'ın sonlarından itibaren Türkiye'de çok büyük bir devalüasyon yaşandı.
Evet.
Bütün dünyada bir enflasyonist ortam yaşandı. Yani yeni baştan bir dünya düzeni kuruluyor. Ve e, aşağı yukarı yetmiş birde e, altınla bağı koparılan küresel rezerv para sistemi, dolar para sistemi artık sonlarına da geldi bana göre.
Evet.
Bence e, Covid süreci bir hazırlıktı.
Evet.
Covid süreci de yavaş yavaş atlatılıyor ama insanlığın başına başka çoraplar da örecekler. E, ve yeni bir para sisteminin kurulması lazım ve ortada iki üç tane güç var çekişen. Bana göre e, merkez bankalarının e, karşılığı olan, üretim karşılığı da olan e, ve e, Aynı zamanda altın, gümüş, değerli madenler de karşılığı olan ve belli kriterlere dayalı para sistemlerinin içerisinde monte edebilecekleri kripto paralar çıkarması gerekiyor. Ee, ve dünyada bundan nasipleniyor. Şimdi Türkiye'de nasıl olur? Hani millet şunu soruyor daha çok halk. İşte altın ne olur? Kripto para ne olur? Bitcoin ne olur? Ethereum ne olur? Ama kimsenin işte aç kalacak mıyız?
Evet.
Buğdayın üretim oranı ne kadar?
Evet, evet, evet.
Bunu sorduğu yok. Şimdi bu Ukrayna-Rusya savaşında da özellikle buğday açısından, işte açlık açısından Ekonomist dergisinin attığı manşetler de e, gelen bir kıtlık açısından insanlar da bunu soruyor. Ben Türkiye'nin alması gereken önlemlerden bahsedeyim. Bir de vatandaşımız Ayşe teyze, Muharrem amca.
Evet. E şimdi vatandaşın şöyle bir telaşı var.
He.
Şimdi e, acaba kıtlık olacak mı? Bu ekonomik zaten pandemiden çıktık. Bayağı bir strese girdik. E, İnsanlar bayağı bir ekonomik e, çıkmaza girdi.
Evet.
Bu elektrik zamları, ona da değinmenizi istiyoruz.
Tabii.
Özellikle elektrik çok önemli.
Elektrik zamları çok önemli, enerji zamları çok önemli.
Evet, evet. Yani bu elektrikten dolayı e, çoğu kişi e, intihar eden bile var.
Zaten dünyada Ukrayna-Rusya arasındaki çatışmanın çıkarılmasının nedeni enerji şirketlerinin ve bu elektrikte de yansıyor tabii ki ve silah şirketlerinin para kazanması.
Evet,
Yani bunların bakış açısıyla, yani bu küresellerin bakış açısıyla e, dünya ekonomisi zor bir durumda. Bundan çıkmak için ancak savaş da olur veya yeni baştan bir sistemi değiştirerek olur.
evet,
Ama milleti uyutuyorlar. İnsanların e, huzurunu kaçırıyorlar. Ben şunu söylüyorum. E, Türkiye'de enerji dağıtım şirketleri bir an önce almış olduğu elektrik, arada beslediği insanlar var tabii ki ama e, bunu daha ucuza verebilirler.
evet. Tabii.
Oradaki vergilerin kaldırılması gerekiyor.
Yarı yarıya iner diyorlar.
Bu hükümetin, bu hükümetin ve bu iktidarın affedersiniz soyduğu, yurt dışına kaçırdığı veya kendi şirketleri vasıtasıyla kanını emdiği paraların hiç olmazsa onda birini emmeseler bu kadar elektrik zammı olmayacağını düşünüyorum.
Yarıdan daha fazla. Çünkü gene garibana oluyor ve gariban çok e, yani e, eko, tabii şu an ekonomide insanlar çok stresli.
Evet. Evet, yani ekonominin can damarı enerji. Evet.
İnanır e, yani bunu zengin, zengin orta sınıfın üstü de stresli. Çünkü elektrik gücüyle üretim yapıyor. Bugün tekstil fabrikaları, başka sanayiyle ilgili elektrikle çalışan fabrikalar da çok zor durumda.
Yani şimdi şöyle, tabii ki bu tespit, bu herkes biliyor.
Evet.
Çözüm ne?
Çözüm yok. İşte çözüm orada.
Heh, çözüm, çözüm, çözüm şu. Çözüm e, bir kere her bir halk için geçerli. Sadece Türk halkı için geçerli değil ama Türk halkının uyanık olması lazım.
Evet,
Çözüm, kendilerinin oylarıyla getirdikleri yöneticilerin soymasını engellemek için bir an önce öncelikle şu yönetim sisteminin, şu ekosistemin e, ve milletin zararına olan her türlü şeyi baskı unsuru oluşturmaları lazım.
tamam.
Bizim gibi sivil toplum kuruluşlarında toplanabilirler, partilerde toplanabilirler ama tekrar söylüyorum, kullanılmayan partilerde toplanabilirler. Ekonomik açıdan e, kırsal kesimde bağlantısı olan çok insanımız vardır. Yani e, bundan yirmi sene evvel, otuz sene evvel Türk nüfusunun yüzde yetmişi kırsalda, yüzde otuzu şehirde yaşarken şimdi tam tersi yüzde seksen, yüzde yirmi oldu.
Evet.
Ama kırsalla bağlantısı var. Nerede bir toprak bulursanız ekin. Ben şahsen e, efendime söyleyeyim akrabalarım ve eşimin e, ailesi vasıtasıyla e, bulduğumuz bir toprağa ektik, buğday ekiyoruz. Hatta ata tohumuyla yetiştiriyoruz, organik yetiştiriyoruz.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Herkes bunu bir kere eksin, imkanı yok.
Herkes bunu yapsa zaten sorun kalmaz.
Aynen öyle.
Biz de biliyorsunuz on yirmi sene önce tarım ülkesiydik yani.
Ha bunu devlet bazında devlet bazında devlet yetkililerinin öncelikle gıda ithalatından, enerji ithalatından para kazanan şirketlere bir dur demesi lazım ki kendi şirketleri onlar. O yüzden gıda ithalatı yapıyorlar. Şimdi gıdayı para verseniz de alamıyorsunuz.
Evet. Evet.
Alamayacaksınız. Öyle durumlar gelecek. Dolayısıyla bu şirketlere demesi lazım ki artık siz bırakıyorsunuz ve bir seferberlik başlaması lazım. Benim şöyle bir önerim vardı özellikle gıda konusunda.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin silahlı kuvvetlerinin ordusunda bir birim olmalı. Kız erkek on sekiz yaşında veya yirmi yaşında olduğumuş her kız, kız erkek dört aylığına askere alınmalı. Tarım kuvvetleri.
Evet. Çok güzel bir şey.
Tarım kuvvetleri, bir de devletin ekil, ekilemez hazine arazileri var. Bir de çiftçiler maliyetten dolayı bu dediğiniz elektrik e, enerjisi fiyatlarından dolayı çiftçilerin ekmediği araziler de var. Çiftçiler orduya veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne başvuracak. Bunu benim adıma ekin diyecek. Türk Tarım Kuvvetleri'nin bir birimi kızlı erkekli hem gençlerimizi tarım öğreteceğiz. Askerlik yapmış olacaklar. Silahlı kuvvetlerine bakın, kadın erkek diyorum.
Evet evet.
En büyük silah aslında sağlık silahıdır, gıda silahıdır.
Sağlık, sağlık ve gıda.
Yani sağlıkta ve gıdada ayakta duramazsınız.
Çünkü sağlıklı beslenmeyen insan sağlığından da olur.
Evet. Bunu bir e, Tugay Komutanlığı seviyesinde de kurulabilir.
Evet, disiplin o askeri disiplin olması lazım.
Türkiye'nin e, bütün e, hazine arazileri, ekilebilir hazine arazileri ve hangilerinin ekilmesi gerektiği, bunun e, eskiden Devlet Planlama Teşkilatı beş senelik planlar yaparlardı. Bu Zirai Donatım Kurumları.
Çok, çok, çok önemli bir şey bu ya.
Türkiye'nin bu konuda kurumları var. Bunların bazılarını kapattılar, bazılarını işlemez hale getirdiler.
Tabii.
Neden? Yurt dışından mal getirip de Türk milletine e, efendime söyleyeyim e, bunu fahiş fiyatlarla satan bir takım firmalar yaşasın diye yapıyorlar bunu. O yüzden reto diyorum. Yani rant ekonomisi terör örgütüdür bu.
Evet.
Dolayısıyla yönetim bazında bunu yapmak lazım.
Evet.
Bir, iki. Şimdi üretim ekonomisine geçmemiz lazım. Bu nasıl olacak üretim ekonomisine? Türkiye'nin e, efendime söyleyeyim cari açığını oluşturan kalemleri belirleyip bu kalemler burada üretilecek. Cari açığı yani üretmediğimiz kalemler. Artı ürettiğimiz kalemlerden de fazla ihracat yapılacak. Ama böyle savaşlar çıktı, çevremizdeki ülkelerle ticaret yapamıyoruz.
Evet. Doğru.
Bunlara karşı savunma sanayimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Aynen.
Önce güvenlik, sağlık, gıda.
Aynen. Doğru.
Bunu, bu planlar yapılır. Yeter ki istesin. Bunu yapamayan hükümette gitsin. Muhalefeti geliyorsa bunları koysun ortaya da milletten oy alsın. Anlatabildim mi?
Aynen öyle.
Benim Zafer Partisi'ni desteklememin iki tane nedeni var.
Bir tanesi göçmen politikalarıyla ilgili elle tutulur projelerin, göçmenlerin bu ülkeden nasıl gidip bizim vatandaşlarımızın nasıl kalkınacağı. İkincisi de ekonomik projeler. Hepsinin altını doldurmuşlar.
Tabii canım.
Ben o yüzden destekliyorum. Yoksa hikayeden değil, ideolojik açıdan falan filan da değil.
Tabii. Tabii canım.
Yanlış olduğu zaman da yanlışlarını söyleriz.
Siz zaten sizin ideolojik e, doğru neyse onu söyleyeceğinizden eminiz.
Evet.
Yalnız şu konuyu biraz daha değinmenizi istiyorum ben. Tarım kuvvetleri. Bakın bu ütopik e, gelebilir sayın izleyicilerimiz.
Evet.
Levent Sekban e, başkanımızın bu söylediği çok dikkate alınabilecek bir şey. Bak, tarım kuvvetleri.
Evet.
Yani bunları aslında devlet yetkilileri ya da çevremizdeki bu işe ilgilenen insanlar dinliyorsa bunu çok ciddiye alacağı bir şey yani.
Evet. Ya Türk Tarım Kuvvetleri, Türk Bilişim Kuvvetleri, Çin'de Türk alt şey Çin'de Altın Kuvvetleri kuruldu iki bin on ikide.
Evet.
Bunu kimse bilenler biliyor. Ee,